Şimdi. Uy, oğlum babanız oyuncu, yemin ediyorum. Tam bir klancıyım. Bu klan savaşına girmez tabii ki de ama normalde noob'um biliyorsunuz ki. Abi bu silah beni gaza getiriyor, yemin ederim bir kez bile ölmemişsin ha. Hadi be. Uy. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber full bir hesapla oynuyoruz. Bu arkadaşlar, bu hesap bir canavar. Gerçekten canavar arkadaşlar. Bu hesabın sahibi Emir kardeşimiz arkadaşlar. İsmimiz aynı. Benim sınıfımda ve çarını bana verdi, teşekkür ediyorum. Aşağı tarafta Facebook hesabını bulabilirsiniz. Aşağı tarafa linkini açacağım arkadaşlar. İsterseniz belki çarını verebilir. Bu çar abi efsane. Çünkü Mekon'umuzun üst eklentisi zaten efsane. Bu arada bugün Zula şey vermiş, Mateba vermiş. Arkadaş Mateba'yı sevmiyormuş, ben seviyorum. Üstündeki Omega buna çok uymamış. Ben yaptım da. Çok kaba durmuş, baksana. Şu ne kadar değişik yürüyor ya. M4A1 artı 1. Bu arada hiçbir şekilde ses duymuyorum. Ben ses duymadığım için. Dur abi dur. Orada birisi var. Aham gittim dur. Şuna B4 B3 diyelim de. Evet. Şu seçeneklerden sesimizi bir hafif açalım abi. Benim ses kasmam lazım. Evet. Birazcık ses kasabiliyorum. Hı. Tamam. Şimdi abi bugün sizlerle beraber Mekon oynayacağız. Abi şu Mekon'a bakar mısın? Buna artı 5 özelliği gelse ben basarım abi. Neden bu bombayı kullanıyorsun ki anlamıyorum.
Ya. Neden sis atıyorsun? Hadi. Hadi.
Uf be. Uf. Ne kadar fena bir Mekon ya. Nasıl aldın lan oradan? Abi. Daha yeni başladık. Bismillah. Şu bomba olsaydı daha iyi olurdu ya. Neyse artık yapacak bir şey yok. Abi ne pis bu oyuncuyum, yemin ediyorum. Şuradan alırdık. Uf abi, Uzi gibi yemin ediyorum. Zaten özü de Uzi kendisi. Lülülülülü. Şu mermi sıkıntısı olması var ya, dur. Şu mermisi çok hızlı değiştiriyor. Artısız halde mükemmel mermi değiştirme hızına sahip. Mermisi şu an 32. M4A1 bile 33 şu anda. Artılı halde. 6 artı 1'den sonra 33 oluyor. Şu anda benim M4A1 artı 1, ondan biliyorum çünkü. Gel babacım gel. Gel gel bak gel şu tarafa doğru, şu tarafa alalım abi. Seyircilerimizi lütfen alalım. Gel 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 gel. Of of. Yeme de yanımda yat, yemin ediyorum ha. Bu arada fazla ölmemem <laughs> lazım. KDS düşer kardeşim.
Biliyorsunuz ki ben noob bir oyuncuyum. Neyse asist yaptık. 4-3-2 güzel. Şöyle abi. M4 abine de inşallah yakında şöyle bir efsane çıkartır. Şöyle bir sis atalım. Pişlik değil mi kardeşim, atarız. Burada da kanuni var galiba. Abi boş boşuna öldüm yemin ediyorum. Bir de M4 A1'e bakalım abi. Önceden çünkü M4 A1 incelemedik. Artı 1'miş bu arada M4 A1 şuradan biz. Bomba mı bu? Neden o bombada buradakilerin hepsi? Kardeş bir dakika, bir dakika lütfen. Siz kimsiniz anla, bir dakika abi. Abi bir dakika. Bismillah. M4 8 B3 yapak da aman. İyice alışkanlık yapmış. Sis atak şuraya. Sis atalım, sis at, sis at. Süper, 10 numarasın bebeğim. Bak bile bile oraya gitti o bak. Bile bile şuradan gelecek. Hadi headshot. Abi o bendeydi ya. O bendeydi. Şimdi size tactical gaming yapacağım. Bakın abi. Bak. Uf, abi ben demiştim abi size. Oyuncuyum ben. Evet. Neyse 5-3-6 güzeldi. Bu 50'ymiş. Benim hiçbir şekilde haberim yoktu. Bir maç daha atalım be. Bir maçımıza geçelim. 149 bu XP ve ZP artırıcı veriyor galiba. Evet şimdi şuradan tekrar çıkmamız lazım. Bu 50 çünkü bayağı düşükmüş bu. Ne gelirse bir gerek ya, ölüm maçı gemi diyelim de. Daha yapmamışlar bile. Neyse arkadaşlar ben şu anda videoyu duraklatacağım. Ya da kesecektim. Tamam zaten 5 4 3 2 1 bitti. Buraları kesmem. Kesmem yani. Kesecektim de zaten hemen olduğuna göre. Hazır ol diyelim. Başladı bile. Aylık görevin sadece sniper'ını yapmış. Kabus 1250 kişi yok edecekmiş. 250 kişiyi tam kafadan yok edecekmiş. 50 kişi, 50 tane aranıyor yapacakmış. 200 maç yapacakmış. Daha 24'ünü yapmış. G36'ya %30 materyal indirimiymiş. Ha canım. Bir de şu Magnum 357 ile oynayalım bakalım. <clears throat> Bu arada arkadaşlar bana çarlarını vermek isteyen olursa bak sonsuz güvenli bir şekilde hesabını çalmam. Daha çok küçük bir abone YouTube kanalım olduğu için inanmayanlar olabilir yani. Olabilir, ben de vermem öyle herkese önüme gelene de. Güvenin diyor dedim. Vermek isterseniz verebilirsiniz. Of bayağı gittik ya. Delta refleks vardı. Artıya bassana. Şimdi neden buna sis bombası alıyorsun ki? Neden böyle bir şey yapıyorsun? Neden sis? Neden bomba değil? Anlatabiliyor muyum? Dur. Dur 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 dur. Bir kişi bile alamayacak mıyım ben oradan ya?
Keşke orada şey çıkarsaydık. Magnum 357 lan. Sen bizden misin? Ha, bizdenmiş. Lan Leon 1A3 alan mı? Silah alma. Tamam. Sana inat silah alacağım. Ne kadar espritüel ya. Uf. Sisi kendime attım da. Bu arada ben Leon 1A3 çok seviyorum. Çok güzel bir silah, yemin ediyorum. Kardeş senden önce ben alıyordum ona. Sen almasan almayacaktım. Sana bıraktım. Baktım çocuk fakir. Fakir kalmasın dedim. Kardeş bir dakika. Baba çekil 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 çekil. Çekil çekil. Allah şerefsize bak. Uf. Fena babanız alıyor abi. Kaç kişi öldürmüş? 3'e 3. Güzel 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 güzel. Süper, 10 numara 5 yıldız gibi bir şey. Ne çok fazla ne çok kötü. Güzel mi güzel. Kötü mü kötü. Ortada bir şey karışık. Lölölö. Oğlum sen neden ben olduğum yerde duruyorum ki? 31 level. Cenabete denk geldik. Allahu Ekber. Şuraya bir sis atak bakayım. Satan mı? Hep ibnelerini hep sis atıyorum. Yoksa atmayacağım. Lölölölö. Oh no. Bayağı öldük lan biz. 5 kere falan öldük. Lafa daldık ama. Şuradan bir satak ya. Dur. Hatta şuradan var ya. Şu Leon 1'i tekrar alalım biz. Neden? Biz çünkü snapçiyiz. Ama kendimize göre çok fazla değil. Lan şerefsiz. Bak bile bile yukarı kalkıp geliyor. Uff. Bebeğim sen ne yaptın? Nasıl vurdum ben oradan be? Nasıl kestim? Hadi be, o bendeydi ama. Nasıl kestim lan ben seni oradan ama? Abi böyle kesme yok ki. Neyse fazla kimse yokken. Hazır. Allah belanı vere bak. Uf, bebeğim benim be. Magnum sen böyle miydin? Yok, çok ağır bir silah ya. Yarım saat hazırlanma sürüyor. Tek sıkıntısı o. Dur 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 dur, gebereceksin. Hadi be. Evet. Magnum'u da tatmış olduk abi. İlk defa Magnum'la birisini öldürürken ben. MPT 76 güzel ama almayacağım. Lan bir sis atak. Neden? Ben sis atma özelliğim vardır böyle. Simi atarım şöyle karanlık ve soğuk gecelerde. Sıkarım adama, sıkarım adama. Abi çok sekiyor bir silah, sekmese çok güzel aslında da. Yapacak bir şey yok. Sis atak mı? Dur, adam hala bizden var mı? Ne.
Öldüremedik lan. Adamın zırhı mı var yoksa lan? Arkamdaki sen misin? Yok değil. Şuradan bir yerden biri sıkıyor diyorum ben de ya. Maçı döndürmemiz lazım. Çok kötü oynuyoruz. Baya kötü oynuyoruz şu anda. Yemin ediyorum kötü oynuyoruz. Baya kötü oynuyoruz şu anda. Efsane kötü oynuyoruz. Çok pis kötü oynuyoruz abi. Çok pis kötü oynuyoruz. Efsane kötü oynuyoruz diyecektim ki öldük. Bir de M4 A1 ile oynayak biraz değil mi? M4 A1 de güzel de işte. Abi kardeş sen niye bomba almıyorsun buna? Şimdi bomba alsaydım bütün her şey değişecekti biliyorsun değil mi? Abi ölsene. Ha neden ölmedin? Ping mi yükseldi? Öyle. Üst tarafta birisi mi yoksa? Bakayım. Allah belanı vere. Ha biraz şöyle açılak ya. Daha bismillah yeni. Hadi be arkadan nasıl geliyorsun sen? Sis atacağım lan. Ha bombaymış. Ben sis atıyor, sis atıyor, sis atma diyoruz, sis atıyor. Ondan sonra bomba geliyor. Nasıl bir mantıktır bu ya? Neredesin lan? Bombaya otur. Nedense burada ben profesyonel bir bombacıyım. Lö sen neden ben seni fark etmedim? Abi neden ölüyorsun? Neden ölüyorsun ya? 12'ye 8 ne? Bizim yükseltmemiz lazım şunu. Hadi neden bacon'a bunu alıyorsun? Sis atacağım. Gel de al. Amına kodum. Neredesin abi? Şimdi sinirden patlıyorum yemin ederim ya. At şuradan bombayı, vur götlerine, vur götlerine. Kimse orada durmadı amına koyayım. Hep burayı kesiyorum ben ya. Lan. Abi iki tek dalıyorlar ya. Ne kadar. Oturun lan. Hadi otur var ya otur. Neden oturmuyor? Kimse oturmuyor abi. Neden otur? Uf, adamlar kuşatmışlar burayı yemin ediyorum ya. Otur lan. Uf işte götüne girsin. Babanız alır. 3 dakika kaldı zaten. Sikeceğim yapacağınız işi. Al kaybettik zaten maç bitti. Bunu koy. Adamlar bizim base'leri tıkamışlar ki. Nasıl oynayalım? Neyse güzel. Bu nasıl bir başlangıçtı? Çok pis bir baş. Evet bayağı paramızı aldık buradan. Market diyelim. Bakalım abi. Bir de snap atak ya. Snap atmadık. Bir de şuradan çıkalım. Sniper'a girelim. Ne diyeceğiz şimdi buradan? Ölüm maçı diyelim. Otopark diyelim. Hadi girelim.
Normalmiş. Neyse hadi normal olsun. Scout fena. Tek istediğim şeylerden bir tanesi ya Scout'a gelsin ya da M3'e. Ama Scout'a gelse de benim çok bir şeyim yok ki. Ben Colt'a gelmesini istiyorum. Colt'a gelse aslında iyi olur. Neden? Çünkü ama aslında çok fazla bir şey yapmaz ki. Ama gelsin ya. İşte hepsine gelsin. Bütün silahlara gelsin. Aha bak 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 bak. Kardeş siz benim kim olduğumu biliyor musunuz? Abi üstüne beni var ya, beni benden alıyor yemin ederim ya. Nasıl bir silahtır bu ya? Abi yeme de yanında yat cinsinden ya. Ne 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 vallahi birisi buraya sıktı bir pisliğini. Ulan şeref. Uy! Uy abi bu sahne var ya efsaneydi yemin ediyorum ha. Aha bir daha bismillah yeni başladık. Millet beni hack diye sanacak ha abi. Hackim yemin ediyorum ha. Nasıl bir oynayıştır bu? Nasıl oldum lan? Böyle mi oyuncuydum lan ben? Ben böyle mi? Bak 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 bak. Lan şu da çok dikdörtgen kesiyor ya, şu kenarları göremiyorum. Hadi be. Çık çık da alayım lan. Çıksana alayım. Yemin ediyorum bir alamadım ha. Bak bile bile bunlar kışkırtmışlar abi çocukları. Kışkırttıkları için babanız oyuncu. Babanı sek. Ananı sikim. Ben ölmem vallahi ölmeyeceğim ha ona göre. Öldürmem. Öldürtmem kendim oğlum. Öldürtmem oğlum bak o kadar oynadım ben ha. Ölmedim bir kez bile. Şunu, ama şunu şey yapak yenilek de. Şerefsizler şimdi gelir öldürürler. Çok yavaş değiştiriyor ama yani güzel, o kadar kötü de değil şeyine göre. Güzel ama silahımız güzel. Ama yalnız oyuncu araba uf. Ne diyorsun bebeğim sen ya? Hadi be. Uy oğlum bu sahneleri kesebilsem var ya. Çok pis olur ha. Oğlum. Böyle abi ya. Olacak iş mi bu ya? Olacak iş mi yemin ediyorum. Tam kestim 3 saniye arayla öldürülür mü yemin ediyorum. Binza kazanmış. Güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Ne diyeyim yani? Bir dakika abi. Hack mi lan bu? Zannetmiyorum ya. Bir daha vurursa tamamdır. Bir gaza gelmedim biliyor musun? Daha yeni bir gaza geldim. Neden? Seri katil mi oldum? Kasap mı oldum? Öyle bir şey olur mu? Ondan bir gaza geliyor insan ama. Dur dur dur. Bir tane şerefsiz orayı kesiyor. Bak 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 bak. Görüyor musun? Çık alayım.
Bak kimse çıkmıyor mu? Hadi lan. Gel gel gel. Uy, aha kestim. Yemin ediyorum kestim. Lan. Dur lan dur. Bismillah, daha yeni başladık reis. Dur dur dur. Allah yemin ediyorum biri şuradan sıkıyor ha. Oha çok da sekmiyor ha. Tam noktasından da vuruyor. Hadi be. Bu ne lan, Dragunov mu? Dragunov. Bu silah tıkır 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 tıkır. Yemin ediyorum artı 5 silah bunu var ya bassan. Bora'dan iyi ha. Size söyleyeyim, en iyi silahlardan bir tanesi. M121 gibi abi. M21 var ya. M21 miydi? M1 Garand'dan iyi. O ne? Sniper mı? Vallahi hiç oynamadım o M1 Garand mıdır nedir? Kimse çıkmıyor ki. Hadi geç. Hadi be. Burada doğanlar falan öldürüyorlar ya. Şu aradan falan kesiyorsun. Kalkıyorsun vuruyorsun. Doğuyor, kalkıyorsun. Çıktı tak. Neyse. 5'e 4 ha? Oğlum. Siz beni tanımamışsınız. Dur bakayım dur. Babanız dünyanın en çok noob oyuncusu, tamam mı? Dur. Ben size böleyim bakayım dur. Dur oğlum, blok atma ya. Blok yapıyor yemin ederim. Abi babanız yemin ediyorum bir oynuyor. Bir oynuyor. Hayatımda bu kadar profesyonel bir oyuncu değilim ha. Sen bir çıkar şu Magnum'u. Çekti masaya vurdu. Şşş, sakin. Sakin. Bir vuramadım yemin ediyorum ha. Sis atma. Hadi bir sis de vur abi. Sis de vurayım. Hadi siste birisini öldüreyim ya. Dur abi gebereceğiz bekle. At şuradan bombayı. Baba dön bakayım. Şu aradan birisini kesebiliyor muyuz? Aha oradan beni keserler. Ayağımla sıktılar beni. AWP'ci zaten ayaktan alır. Kaç kişi öldürdüm ki ben şu an? 6 kişi öldürmüşsün ve 3. sırada mıyım? Evet. Şimdi babanız bir oynasın bakayım. Şöyle bir hack denemeleri yapalım. Nasıl silah çıkartışa baksana abi. Tüh. Sanki amına koyayım. Deagle çıkartıyor yemin ederim. Şuradan bir salla. Çok güzel gitti. 10 numara gitti ama birisini almadan geri döndü. Hadi birisini hadi be. Nasıl aldın abi ya? Hack ne diyor? Birisi hack diyor ama hackget bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne demiş. Birisi hackmiş abi. Kim ki hack? Hack, hackget abi bizdenmiş. 4 kez ölmüş, 14 kez öldürmüş. Bir bakacağız hack mi? Zannetmiyorum böyle herkes çıkıt çıkıt diye kattığına zaten ban atıyorlar ki. Banlanıyor yani. Ben o abi gördüm. Nasıl öldürdün lan? Genç diye. Hep şu yeni hesaplarda sıkıntı oluyor. Hep yeni hesap açıyorlar ya. Puh.
Baba oyuncu yemin ediyorum ya. Çık alayım. Zaten oradan çıkacak birisi abi. Kesin çıkacak. Kesin çıkması lazım çünkü. Çıkması ne yapacak? Orada mı duracak? Şuradan bir keselim abi. Püf. Bak bak şerefsize bak. Oradan kesiyor bile bile. Hadi be. Şurada tek hasta var ya. Efsane vuruşlar yapıyorum ha. Lan çıkardık map şeyi. Yok abi. Bu böyle olmayacak yemin ediyorum ha. Şu aradan birisi kesiyor ama. Uy abi. Efsane bir silah ya. Bu sniper bende olacak var ya. Nasıl vuruyorsun abi? Çok merak ediyorum da zaten canım az galiba. Bu 9'a 8 gidiyoruz. Güzel abi güzel. Bir dakika abi. Ne ara çıktın sen ya oradan? Ben geldim ve seni bile görmüyordum bile. Pek zannettim ha. Tamam bu olabilir. Bunu şey yaparız. Abi 72'ye 88 ne demek lan? Lan 72'ye 88 ne demek? Kaybediyorlardı herhalde. Öyle bir şey olması lazım. Ne ara aldınız bu kadar puanı ya? Değil mi? Bir de o var. Artık aha şerefsize bak. Abi bile bile oradan oraya geçmiş. Abi bombayla uçulur mu ya? Of. Tam istediğim silahlardan bir tanesi. Deagle'la Galaxy desene. Demek öyle ha baba. Dur lan dur dur dur. Orada bir sniper'cı var. Kestim dur. Lan gebermiş mi o? Bak babanız bombacı. Ol öldür. Babanız oyuncu. Seri katil. Lan ben varım burada ben. Dur abi dur. Şuradan bir babanız bir oyuncu olsun bakayım. Allah belanı vere ya. Tam çıkardım şeyi. Vuracaktım adamı. Burada ne var lan? AKS 74 ha. Bombayı aç şuradan da bir test yapak. Ne olur ne olmaz. Bu ne lan? Yemin ederim koyun sürüsü gibi çık çık. Hepsi yürüyor ha. Koyun sürüsü gibi yürüyorlardı valla. Biri sağ sol, biri sağ sol. Adam beni sağdan vuruyor. Ben sağa uçuyorum. Oyundaki bug'a bak. Evet, süper oynuyoruz şu anda. 14 ölüm ne lan? 14 kere mi ölmüşüm ben? Bombayla ölecek adam mıyım ben? Bir dakika abi, sen beni duvardan nasıl vurursun? Bir de 4 level biliyor musun? Ben bir kıllandım bundan.
Nasıl öldürüyor beni ya? Çok saçma değil mi abi? Bu buglar yüzünden yemin ediyorum oyunun boku çıktı ha. Abi gördüm lan seni, dur. Hackler yüzünden var ya. Abi nasıl vuruyorsun beni ya? Nasıl vuruyorsun? Oyunun boku çıkmış iyice. Lan vallahi oyunun boku çıktı ya. Al amına kodum. Al sen de bokumu ye. Geber sen de geber, hepiniz geberin. Ne güzel sniper gidiyorduk ya. Hepiniz geberin amına koyayım. Nasıl vurdum hiçbir fikrim yok ha. Şansıma denk geldi. Çok ballıyımdır. Ha, bomba at. Ha, zaten o da bir bok yaramadı ya. Orada kimse var mı? Scout'un da mermisini değiştir şöyle. Şu bu da hızlıymış ha. Lan Allah belanı ver. Fena reis kopturuyoruz. Abi nasıl geberdik biz ya orada? 20'ye 15 güzel güzel güzel. Mükemmel mükemmel. Lan nereden sıkıyorum? Birisi tarıyor ama bir yerden. 15'e 21. Fena. O adam öldü, ben de onu öldürdüm. Bundan ben de kıllandım yemin ediyorum. İkide bir beni öldürüp duruyor. Hadi lan. Denk gelmedi yemin ediyorum. Bir vurayım. Hadi be, o da bombaya denk geldi. Hadi patla. Bir patlamadın yemin ediyorum ya. Bir patlamadın. Neden bunu böyle M4 A1 bokuna çevirdiniz? Bu ben bunu demek ki o sağ uçmak vuruştan dolayı oluyormuş. Galiba sağ sola vuruyorlar. Topum ya ben. Değil mi? Topum ben, o yüzden biraz sağ sola vuruyorlar. Bak şurada bir tane it var. İt şerefsiz var burada bir tane. Pezevenk yarım saat oradan sıkıp duruyor. Saniye farkıyla vuruyordum ha. Yemin ediyorum azıcık da önden gelseymiş. Gebereceğiz gebereceğiz.
Maç bitsin yeter abi. Yemin ediyorum yeter. Maç bitsin yeter ya. Oyunun boku çıktı iyice. Ah, bitti zaten. Şöyle hatta B3'ten gaza geldim, dur. Neden öldüremiyorum ben? Bak, bak adam geliyor benim silahımı alıyor ikide bir. Sıktı iyice ya, yemin ediyorum sıktı. Dur kardeş. Burası Bağcılar, anlatabiliyor muyum? Welcome to the cehennem. Vuracaktım lan tam orada, yemin ediyorum ha. Şuradan bir at bakayım. Ya neden flashsın kardeş? Kardeş neden flashsın? Çık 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 ver lan, çık ver. Çık. Uy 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 uy. Zaten maç bitti, neyine vuruyorsun? 30'a 16. Mükemmel ya, mükemmel. Başlarda mükemmeldik. Fıstık gibi gidiyordu ama. Sekmiyor lan. Aa, o kadar fazla da sekmiyor, iyi. Lan bir dur. Aa, Glock 18'e gelinir mi abi ya? Sevmiyorum bunu. Tam geçmişsin böyle sniper moduna. Sen hala benim silahımı mı kullanıyorsun lan? <laughs> Hem fakir ölmemek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Aynısını ben de yapardım aslında. Ha, bitti zaten 17. 188'e bilmem ne boktan boka gittik. 168'e 200, ne güzel önceden biz gidiyorduk. Ve çok stresli geçti bu video. Yani çok güzel başladık ama. Değilseniz aşağıdan abone olabilir ve hala like atmadıysanız da like atabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, bay bay.